Kaman Medya kanalımıza hoş geldiniz. Ben Savaş Kıyak. Bugün sizler için Çarşamba Pazarı'nı geziyoruz. Videomuzu beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak destek olabilirsiniz.
Nasıl işler nasıl?
Hiçbir şeyin tadı yok.
İyi seyirler.
Vallahi yok. Ekenin de tadı yok. Satıyor tadı yok. De buğdayı çıkarttık alıcı yok. Ofise veriyek, ofis sekizinci ayın onda gün verdi, iki ayda ödemeli. Şimdi biçerci diyor ki parayı vermezsen zamlıyor. Ulan nasıl yapacak? Şaşırdık kaldık. Allah hayırlısını versin. Vallahi
İşler kolay gelsin. Olsun konuş. Bu hafta nasıl işler nasıl abla?
İyi, zararı yok.
İyi değil mi? Kalan sizin kam bizim Adana'mız diyelim. Hepsi başladı. Domates, biber, salatalık maşallah taze taze.
Fasulye hepsi var.
Nasıl pazar fiyatlar nasıl abla?
Vatandaşa pahalı geliyor.
Biber kaçta mesela? Biber elli lira. Ee, salatalık otuz beş lira.
otuz beş.
Şey, domates maşallah. Domatesin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Abla bunlarda ilaç gübre var mı bunlarda abla? Değil mi? <laughs> Me mecbur oluyor diyorsun. Evet, her şey var abla. Tamam oldu, hayırlı işler abla. Kolay gelsin.
Biber acı mı teyze?
Abla hayırlı işler, kolay gelsin. Bir yandan göçürtme, bir yanda tohum, bir yanda da zebze, hepsi bir arada. <laughs> Vallahi hepsi bir arada bak. Evet arkadaşlar, bir yerde göçürtme satıyoruz, bir yanda tohum satıyor. Bekmez de var daha, bekmez de var. Yaprak da var. Üstünde de kaman cevizimiz var. İlaçsız maydanoz, ilaçsız, tohumsuz, gübresiz maydanoz, taze taze.
Atmadım gerçekten.
Ee, abla işler nasıl bu hafta?
İşler de işler iyi yine Allah bereket versin hiç yok.
Kurban Bayramı haftasıydı. Biraz herhalde işleri biraz bayağı bir canlılık vardır. Nasıl bayramdan ben gider oldu mu? <laughs>
Geldiler, çocuklarımız geldi, gittiler, canları sağ olsun işte.
Öyle mi? Burada mıydınız, köyde mi?
Köydeydik.
Köydeydin değil mi? He.
Köydeydik.
Şimdi herkes öyle. Şimdi dört gözle çok bekliyorlar böyle. He.
Aynen aynen öyle oluyor, öyle.
He.
Şimdi işi çoğalttık.
Evi çoğalttık. Evi çoğaltınca işi de çoğalttık. Geliyor buranın işi bitmiyor. Gidiyor köyün işi bitmiyor.
Aynen.
Orada böyle.
Bizim de öyle iki tane bir ara bir ara derken işimiz hiç bitmiyor ya.
Yok yok yok. O iş değilmiş, ben o sandım kalan.
<laughs> Hepimiz o sandıkta ne yapalım? <laughs> Ne? Kayısı kaç liraymış da?
Amca şu senin.
kırk lira kayısı. Savcılığı büyük obanı mı? Patlıcan, salatalık her şey var.
yüz lira abi. Salata
Gel. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl işler nasıl?
İşler iyi baba.
Maşallah siz çaydan hiç eskimiyorsun lan.
Çaya devam.
Yıllardır aynı zıpır lan.
Eskimem ki.
Vallahi hiç değişmemişsin aynı.
Vallahi eskimem.
<laughs> İyi hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz Savaş'ım.
<laughs>
Kendine iyi bak kardeşim.
Aldı, almış başını bela gidiyor. Bu ne la?
Dan
Fasulye çıkmış altmışa.
altmış fasulye.
Biber çıkmış elliye, altmışa. Bu ne ya?
seksen değil mi? Vallahi.
Kabak çıkmış otuz liraya. kırk lira salatalık, seksen lira biber.
Kaç lira diyor abi? Biber seksen lira. Hep böyle ben pazarı gezdim, elliye de var canım, elliye de var da ya bi- biber elli ya yani köylü biberi canım bu.
kırk lira salatalık. Ne? Pahalı biber ya. Hoş geldiniz.
Mahmut abi nerede?
Sen şeye mi gidiyorsun şimdi gel.
Kaman Medya, sizin sayfanız.